Sekiz buçuk lira, domates 8,5, 12 ya. Domates 8,5 lira. 6 milyon. Alay 6 lira, portakal 6 lira. 6 lira, 6 lira, karpuz lira. Kabak 3,5, kabak 3,5. Meselede kampanya var. Domates
Şanlıurfa Pazarcılar Dernek Başkanı Mehmet Emin Kızılateş, Ahmet Yesevi'de olan çalışmasından dolayı Sayın Mehmet Canpolat Başkanımıza sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Yesevi Mağarası'na güzel bir pazar kazandırdı. Vatandaşa ve esnafa kazandırdı başkanımız. Esnafların adına kendisine teşekkür ediyorum. Mağara sakini adına kendisine teşekkür ediyoruz. Gerçekten çamurda, tozda bizi kışta kurtardı. Yazdan toz dumandan, çadırdan bizi kurtardı. Güzel bir hizmet olmuş. Temiz bir yerde satışlarımız devam ediyor.
Haliliye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Canpolat'a çok teşekkür ederiz. Bize böyle kapalı bir pazar sunduğu için, bizi yazın, kışın olur çadırlar kurmaktan kurtardı bizi. Yani yaptığı hizmet gerçekten çok güzel. Kendisine minnettarız. Esnaf olarak hepimiz de arkasındayız. İnşallah başarıların devamını diliyoruz.
Ben buranın esnafıyım. İşte Sayın Mehmet Canpolat'ın bize yaptırdığı bu semt pazarından memnunuz. İşte kışın yağmurda, yazında güneşte kavruluyorduk. İşte böyle bir hizmet yaptığından dolayı emeği geçen herkese teşekkür ederim.